Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit.
Ben Abdullah.
Ben de Abdullah.
Evet, gördüğünüz gibi az önce e, Apos kanalında canlı yayındaydık.
<chuckles>
Hemen arda arda, evet.
Apo kanalında diyelim bunu.
E, diğer arkadaşlarımın kanalları linki aşağıda.
Arabaya bineceğim.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de aç- açarsanız sevinirim.
Ha ben de sana bunu söyleyeceğim.
Oyunumuzun ismi Polybattle Roblox'ta.
Hep beraber motosiklet
E, nerede doğdunuz bu ara?
Ee, Lansandro'ya gelip e, şeyde doğduk.
C'de o. Ha kanka Yiğit.
Yiğit geldim.
Gördüm seni.
B mi? B mi?
Aa şey şu arabayı sürelim. Şu
Hangi
E, ben
arabayı sürelim bak.
taraftasınız?
de o arabadayım.
Hangi yerdesiniz?
O araba patlak kanka.
Hangi yerdesiniz?
O araba patlak.
Beyler hangi yerdesiniz?
Philips doğma yerindeyiz. Zaten E var bir tek. E'ye gel.
Aynen doğru, pardon.
Evet hadi gelin. Araba var.
Evet.
Araba kaptım.
Oyunumuz birazcık
Ben de bir tane
Çabuk gelin.
Call of Duty'ye benziyor.
arabaya bindim.
Hayır hayır buna bile. Çoklu bine kapı. Sür bunu sen.
Oyunumuz birazcık Call of Duty'ye benziyor arkadaşlar.
O patlar.
Call of Duty.
E, D'yi ele geçiriyorum arkadaşlar. D'nin oraya geldim. D merkezini ele geçirdim.
Ben, oha araba patladı.
D merkezini ele geçirdim arkadaşlar.
Bu ara ooo tabanca falan.
Bir toplanak ya neredesiniz?
Vallahi oyunun animasyonları falan bayağı iyi ayarlamışlar.
Arkadaşlar D merkezini ele geçirdim. Bir şey alırım.
İyi, aferin de neredesiniz siz ya?
Helal olsun.
Ben de neredesiniz ya?
Aa, adam tankla geliyor lan bize.
D merkezine gelin. D, D'ye gelin.
Beyler bize tankla basıyorlar. Tankla basıyorlar. Öldüm. Kesin öldüm.
D'ye gelin. Ben D'yi ele geçirdim.
Oha, adam tankla sıkıyor bana lan. Tankta tüfek vardır.
Aa burada Apo'nun arabası muhtemelen bu.
Aa şöyle of taktım şunu.
Apo gördüm seni Apo gördüm seni.
Minigun'la oynayacağız.
Ee, şimdi C'ye gidiyorum. Burada bir tane araba var Apo.
Bu.
Dört kişilik gel.
Evet evet buna binelim buna binelim.
Burada adam yok.
Yiğit neredesin kanki?
Hiç seni alalım.
Kanka ben tankın oradayım.
Bir kişilik yer kaldı.
Ben tankın oradayım oğlum. Aa, adam varmış lan burada. Ya abi öldüm ya. Evet.
Ee,
Ee, D'de de o kanki, D'de.
Arkadaşlar ismim bu, gördüğünüz gibi yedi bir iki üç dört beş ekleyebilirsiniz. Arkadaşlarım ikisi de bunlar. Xler Pro, Cesur Cici otuz altı.
Beni eklemeyin arkadaşlar.
Aferin. Niye?
Kanki arkadaşlık is- e, listemde zaten çok fazla kişi var.
Ee, birazcık birazcık Roblox'u kastırıyor.
Ve sadece e, şey yapanları.
Birazcık Roblox'u kastırıyor tabii olunca.
D'de de o kanki, D'de mi doğdun?
Yok kanka ben E'de doğdum ama B'ye mi gideyim?
Kanki biz araçla Apo ile gidiyoruz.
V'ye mi gideyim?
evet.
D'ye gel kanki, araçla alalım.
Denizli.
Yani oyuna birazcık bir zaman azaltma bir güncellemesi gelmeli abi. Çok zaman var.
Denizli'ye gel.
Bu ara ben Denizli mi?
Kanki yoldan seni, aa, adam var, adam var.
Tamam. Beyler ben beyler ben Denizli'deyim. Gelin.
Tamam biz oradayız. İn.
Kanki adam var adam. Ee, Denizli'ye gelemem şu an.
Uy. Ya abi gördüm sizi araba.
Yolda adam çevirdi.
Aa adam var lan burada.
Hallettim kanka.
Tamam.
Adam arkaladım beyler. Bakın ben karşıdayım.
Hallettim kanka.
Tamam binin binin binin.
Birisini ben hallettim.
Lan öldüm.
Arabaya atlayın.
Öldüm ben. Bekleyin öldüm.
Atla kanki Espik.
Oğlum beni ezdin. Lan dur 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 dur. Kanka kanka dur dur dur. Pus pus arabanın arkasına pus. Çok güvenli bir yerde değil ama. Abi sniper'ım olacaktı.
D'de mi doğuyor? Neredesiniz?
Dexter bin arabaya.
D'deyim. Dur bekleyin neredesiniz?
Bindim atla.
Beni alın.
Araba gitmiyor, sıkıştı.
Kanka şeye bindin çünkü. Arka koltuğa bindin. Yanında bak bak şuna bak.
Kanki e, E'ye gidiyoruz. E'yi e, tekrar almaya gidiyoruz.
Tamam ben tarayayım mı ben adamları?
Tam siz E'ye gidin buluş. E'de buluşuyoruz. Tam sizi gördüm. Siz oradasınız. E'de doğamıyorum ben.
E'de kanki adamlar ele geçirdi çünkü. E'yi geri almaya gidiyoruz.
A'ya gelin. A'ya gelin oradan.
Kanki E'ye E dur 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 dur.
Tamam biz B'de B'yi kuruyorum. Alayım mı bayrağı?
Kanki şimdi E'yi geri ele geçireceğiz.
Tam E'ye L'ye geçirin ben doğayım orada.
E aa arkada sıkıyorlar. Arkada sıkıyorlar. Arkada sıkıyorlar. Dexter koru beni.
Nerede kanka?
Bayrağı alın hemen.
Aşağıda aşağıda.
Altta altta.
Ben doğayım.
Al al al. Alamadım mı? Yardıma geliyorum.
Alamadım kanki, mermim bitti. Aldım.
Öldü öldü.
Neredesiniz siz?
Kanka bayrağı indir, bayrağı indir, bayrağı indir. İndir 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 indir.
İndirdim. Yukarı çıkar çıkar çıkar.
Çıkar çıkar çıkar.
Bizim bayrağı çıkardım. Kanki E,
Ben doğacağım hemen.
O.
E'deyiz. E'ye doğru.
Tam doğdum. Neredesiniz?
Ha, buradayız bak. Bak buradayız.
Hani? Ha gördüm merhaba. Hadi binelim arabaya.
Arabaya binin, tekrar gidiyoruz.
Vuu ben arabanın.
Ama bu araba eski. Bu araba patlayabilir her an.
Kanka o da kötü ki o az kişi.
Ha, araba getiriyorum size. Araba getirmeye gidiyorum.
Araba getir getir biz burayı koruyoruz. Bura bizim elimizde.
İyi.
Bura bizim elimizde abi.
Niye?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir olay yaşadık. Aha gene olay yaşıyoruz. Aha öldü öldü. Aha bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor. Cesur niye beni alıp gidiyorsun? Cesur niye bıraktın oğlum? Arabayı bırak, arabayı bırak. Ha tamam öldürdüm ya. Abi Cesur, abi Cesur arabayla dönüyor anca ya.
Doğdum, doğdum.
Ben orada adam öldürüyorum iki tane. Gördüğünüz gibi sorunlar yaşıyoruz.
Arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmayı
Cesur.
Aa bu geldi.
unutmayın.
Evet arkadaşlar. Değil mi? Değil mi? Demek isterdim.
Oha direkt
Arabaya binin, hadi gidiyoruz.
O mermi varmış lan, bir dur bir dakika, mermiye uymadım hiç. Ya beni de al, beni de al, beni de al dayı, beni, beni de al. Ön koltuk benimdir. Ha tamam. Hadi gidelim. Ön koltukta minigun var mük. Dış kameradan bakalım. Abi dış kamerada sağ sol hareket Allah.
Adamlar adamlar geliyor. Adamlar buraya doğru geliyor.
Evet evet geri dön, geri dön, geri dön. Abi sen dönene kadar ben basar giderim.
Aga birisi arkada zorluyor. Neyse hadi gidelim.
Bu ara sen gelene kadar ben basıp gittim ha.
Arkandayım, öbürleri araçta kaldı.
<laughs> Cesur halen arabada oturuyor. Kalktı.
Yo ben arabada değilim.
Ya yoklarmış lan, bizim adammış. Bizim adammış. Arabaya geri dönüyor.
Onlar ama üzerinde de nokta yoktu ki. Kanka arabayı getir bana. Beyler ön koltuğa oturmayın bak. Ben iyiyim miyim?
Ön koltukta başkası var.
Adam sürüyor arabayı. Adam sürüyor arabayı. İnin inin in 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 in.
Patlatayım mı lastikleri?
Yeni araç getiriyorum.
Patlatayım mı?
Adam sürüyor arabayı.
Patlatayım mı?
Patlat.
Patlamadı be, tabancayla yaptım. Cesur Cesur bana baksana bir.
Sanki yeni araç getirdim.
Cesur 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 bana bak bir.
Yeni araç. Yeni araca binin.
Senin topuklarına topuklarına sıkarım lan. Tamam mı?
<laughs>
Havaya sıktılar, düğün açtılar.
Aa dur birisi sıkıyor birisi sıkıyor.
Oha evet evet birisi.
Yeni aracı arkaya geçin. Arkasına Geçin.
Oğlum birisi birisi karşı karşı mahalleden <laughs> yolluyor bozukayı.
Tarıyorlar buradan. Uy, buradan buradan sıkıyor buradan.
Karşıda şey oluyor.
Sıktım kafasına biraz.
Oğlum minigun da sıkıyor karşıdan.
Bozuka yolluyor. Bozuka var o bölgede.
Evet evet.
Kanka D'yi kapalım mı?
Kanki D'yi kap. E'de kalalım ya.
Adam bana sıkıyor oradan. Oha çok pis sıkıyor. Arabaya koşuyorum.
Gördüm adamı.
Allah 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 Allah.
Ben de o az önceki o minigunla sıkan adamı ben de minigunla öldürmeye gidiyorum.
Kanka ben de yukarı çıktım bir. Tavana çıktım.
Arabaya binin, arabaya binin.
Aynen. Tavandan bozuka atacağım şimdi o karşı mahalleye. Ya hak. Oh. Nerede o? Şu ileride birisi var. Hop bomba. Bir dakika adam işlemedi.
Kanka gelin, sizi bekliyorum.
Ben birini kestim. O bize minigun atanı kestim.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Cesur adam geliyor.
Bekle daha dur. Park edeceğim şimdi.
Ya oğlum kaçma kaçma ya. Ne park etmesi?
Ha tamam.
Araba oyunu mu oğlum bu?
Araba patlama.
Öldüm beyler. Nerede doğuyor? E'yi kaptırmayın, E'de doğalım.
Tam adamı tabancayla aldım oğlum.
Aa adam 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 adam.
Silah mermisi bitti.
Ben de buradan sıktım bu arada.
Hangi e, bir, o zaman kanki reset at kendini, öldür kendini.
Yok lan A K'nin mermisi bitti de öldürebilir miyim reset? Aynen reset. Beyler E'yi koruyun lan, doğamam sonra. on saniyesi var.
Aynen ben de E'ye doğdum E'de. Ben doğdum. E'yi koruyoruz kanka.
Oğlum saniyesi çok ya. Saniye birazcık.
Hayır tıkla tıkla. Sol tıkla daha çabuk doğuyor.
Yo. Ha sağ klikle tamam. Doğru doğru. Oğlum unuttum oyunu.
Kanki araba patladı. Orada olay oluyor orada.
Vallahi böyle yani.
Kanki D'yi kapıyoruz. D'yi kapmaya gidiyoruz.
Tamam kanka ben size buradan bozuka yardımı atıyorum.
Tamam.
Yani önünüze birisi geçerse G G.
Aa adam adam adamlar gelmiş, adamlar gelmiş yardım.
Gördüm gördüm. Ya hak, ya hak bozuka. Ya hak diyemedim lan.
Bekle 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 bekle.
Adam mı bomba mı patladı orada?
Sıkıyorum sıkıyorum.
Yok.
Adamlar bize pusmuş.
Beyler karşı mahalleye füze yolluyorum, tutun.
Yolla gördüm.
Nereye gitti lan o? Aşağıda kıymet.
Ha şurada araba kullanıyorlar.
Aşağıda kıyamet var.
Beyler öldüm öldüm öldüm.
Aşağıda kıyamet var lan, dur dur dur. Cesur karşı mahalleye füze yollayayım mı?
Yolla be.
Ağzını aç.
<laughs>
Beyler C'ye gidiyoruz. C. C boşalmış.
Ah. C'yi mi?
Aa dur Apo beklesene Apo.
Kanka D'ye gidelim mi?
Arkandayım.
E, kanki A'ya gideceğim. A'da kimse yok. A'lı tutalım. A'da dalalım.
Denizden yüzerek mi gidiyoruz?
Evet kanka.
Oha çok iyi.
Kanka karşı yere git ya. Abi bizim adam Kamil gibi duruyor arabada.
Kamil çünkü.
Beyler gitti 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 gitti. Ada gitti, şey gitti.
E mi gitti?
Ada gitti.
Kanki biz A'yı alıyoruz zaten.
E'ye gidiyor. E'ye gidiyor. E'ye gidiyor.
Biz A'yı alıyoruz A'yı.
E'ye gidiyor. E'yi kapacak.
Aa
Kanki
Dur dur dur.
tekne.
zaten A'yı almaya gidiyoruz.
E'yi koruyorum.
A'yı aldık.
Beyler E'yi koruyorum. E gitti ha söyleyeyim. E gitti bizden.
Tamam A geldi.
A'dayız.
Kanka canım da az. Biz öldüm.
Bayrak indi.
Ben öldüm. Kesin öldüm.
İndir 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 indir. Kanki A'da do, A'da do.
A'ya da o kanka. A'da seni bekliyor.
Tamam E'yi koruyorum ben. E'yi koruyorum. Kapamadılar kapamadılar.
Kanki ölürsen A'da do.
Tamam A geldi, A geldi, A geldi. A'da da o. A'da da o kanka, A'da.
A'da do. A'yı aldık.
Evet.
Kanka biz de E'yi kurtardık geri. Abi ben şurayı koruyayım gene ya. Şuraya çıkıp.
Aynen. A rank atladım. Coin geldi.
Ben de.
Aha adam. Gel lan buraya hadi. Hadi minigun'a var diye çıkamıyorsun değil mi? Abi dönemiyor ki minigun daha fazla.
Tamam.
Tamam şimdi araç bulalım kanka.
Oha bir dakika lan. Araba mı patlattılar bizim yanımıza? Evet. Mayın da kurdular lan.
Kanki mini araç var ya.
Kanka.
Mini araç var.
Alo.
Başka yok.
Efendim.
Ee, bir şey.
Oha çatının üstünde.
Kanki sen bu araca bin. Bu araca bin sen git.
Çatının, çatının üstünde doğdum lan. Şeyden çıktım minigun'dan.
B'ye gidiyoruz. B'yi de alalım Apo. Gel sen B'ye git. Ben B'ye yürüyerek giderim.
Tamam.
Adam geldi. Neyse.
Arkadaşlar e, videomuzun sonuna geldik. E, birazdan çünkü iftar, evet.
Evet arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Oruç oruç video çekiyoruz. Abone olun lütfen.
Yani. Bir yemek.
E, şimdi şöyle sonumuzu şöyle bir yapalım ağacın arkasında.
Ağzımız, dilimiz, damağımız kurudu.
Ağlar gibi. Evet arkadaşlar.
A'da doğalım mı A'da hep beraber?
Yok yok boşver. Evet arkadaşlar kanalıma abone olun.
Evet arkadaşlar hepinizi seviyoruz.
Kanalıma abone olun.
Tekrardan görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Ve ve abone olun.
Bay bay.
Arkadaşlarım kanalın linkini aşağıdan bulabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.
Evet.
Bay bay.
Bay bay.